Yapabilirsiniz. Harika oluyor. Alıyoruz arkadaşlar şimdi bunu da. Bakın. Beraber el açması ıspanaklı gözleme yaptım. Çok güzel oldu. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Harika. Bakın. Bakın çok güzel pişti. Siz de bu şekilde göz göz arkadaşlar, hiç hamur yok. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz gözlemelerinizi. Arkadaşlar herkese selam. Emine'nin mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber el açması gözleme yapacağım. Ispanaklı. Çok güzel ıspanaklarım. Köy ıspanağı gibi. Bakın arkadaşlar. Çok güzel. Taze, küçük küçük. Arkadaşlar gözlememi malzemesini hazırladım. Bakın 2 bardak su koyuyorum. Oda sıcaklığında olsun arkadaşlar. Soğuk olmasın suyunuz. Oda sıcaklığında. 2 bardak su koydum. 2 kaşık sıvı yağ koyuyorum arkadaşlar. Zeytinyağı isteyen zeytinyağı da koyabilir. Gözlememin iç harcı için. Elma sirkesinden koyacağım. Üzüm sirkesi varsa üzüm sirkesi de koyabilirsiniz. Bir kaşık da elma sirkesi koydum. Evet, tuzu da atıyorum arkadaşlar. Tatlı kaşık kadar tuz koyun arkadaşlar. Ben tam doldurmadım ölçümü. Alabildiği kadar da un koyacağım. Yumuşak bir hamur tutacağız. Bunları güzel bir eritelim. Tuz erisin arkadaşlar, içinde malzemeyi karıştırın. Evet. Doruklamını bir bardak un koydum. Siz ne kadar yapmak istiyorsanız arkadaşlar ona göre ayarlayabilirsiniz. Az yapmak isterseniz az, çok yapmak istiyorsanız çok. Benim bardağım büyük. Porselen bardak arkadaşlar. Elimle yoğurmaya başlayacağım. Biraz yoğuruyorum arkadaşlar. Masamın üzerinde de yoğuracağım. Biraz kapım ufak. O yüzden yavaş yavaş yoğurmak zorunda kalıyorum.
Masamın üstüne alayım arkadaşlar hamurumu. Yoğurdum arkadaşlar. 10 dakika yoğurdum. Bakın elinize yapışmayan bir hamur olsun. Yumuşak, elinize yapışmayan bir hamur yapın. Özleri ne kadar yoğurursanız hamurunuz o kadar güzel olur. Özlü olur arkadaşlar. Sadece 2 bardak suyu. Siz ununu, suyunu kendiniz isterseniz az da yapabilirsiniz. Bir saat bekletin arkadaşlar. Bir saat sonra tekrar yoğurun, tekrar pazılayın. Pazıları da bekletin 10 dakika, 15 dakika. Eğer zamanınız varsa böyle bir saat bekletebilirsiniz. Evet arkadaşlar. Kabımı alıyorum bu şekilde. Üstüne streç kağıdı çekeceğim. Streç. Buzdolabı poşeti de olabilir arkadaşlar. Evet, tam şu şekilde ayırıyorum ortadan. Biraz un sepeleyelim. Yuvarlayacağız arkadaşlar. Pazıya böleceğim. Evet, şu şekilde pazılıyorum.
Evet, masama biraz un alıyorum. İlk önce yuvarladığım pazıdan başlayayım bu şekilde. İsterseniz merdaneyle de biraz büyütebilirsiniz arkadaşlar hamurunuzu. Eğer oklavayla büyütemezseniz. Bu şekilde çevireceğim. Unlamaktan korkmayın. Unlayın hamurunuzu, bir şey olmaz. Yapışmaması için. Bu şekilde elinizle sağa sola şey yapın arkadaşlar, hamurunuzu inceltin. Masa benim fazla büyük olmadığı için, müsait olmadığı için arkadaşlar biraz zorlanıyorum açarken. Açabildiğiniz kadar ince açın arkadaşlar. Anlıyorum. Gayet açabildiğimiz kadar ince açalım. Sağı solu hepsi uç kısımları ince olsun. Aynı eşit olsun arkadaşlar. Anca bu şekilde açıyoruz. Delindi burası. Evet.
Kenarları ince olsun arkadaşlar. Aynı eşitlikte bu şekilde açıyorum. Bakın çok büyük bir hamur. Açabildiğiniz kadar inceltin. Uç kısımlarda aynı boyutta olsun arkadaşlar, ince olsun hamurlar. Evet, bu şekilde açtım bakın. Biraz altına un serpin, yapışmasın arkadaşlar pazıladığınız hamurlarınız. 10 dakikada bekleteceğim pazıladıktan sonra. İyice pazılansın. Bu şekilde de yuvarlayabilirsiniz. Hangisi kolayınıza geliyorsa arkadaşlar. İster bu şekilde avucumuz içinde, baş parmağınızın içi. Evet arkadaşlar, pazılama şu şekilde unumu da atıyorum. Üzerine bu poşeti tekrar kapatıyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Evet, ıspanağımı yıkadım. Güzel gelen doğradım. Doğradıktan sonra yıkayın. 5-10 su değiştirin çok kumluysa eğer. 3 adet soğanım var. 3 adet soğanımı da ince ince yıkayıp soydum. Bunlar ıspanak arkadaşlar. İnce ince doğrayalım soğanlarımızı. Ispanağımı içine koyuyorum. Tuzunu da atacağım. Tuzuyla beraber çöküyorum arkadaşlar. İsteyen kavurabilir. Ben kavurmadan yapıyorum. Gayet çok güzel oluyor. Evet, tuzunu ekledim.
Bakın arkadaşlar, karabiber ekliyorum hafifçe. Çok az da nane koyuyorum arkadaşlar. Çok az koydum. Güzel güzel bunu bu şekilde karıştırıyorum. Yağ koymuyoruz. Yağı eriteceğiz. İşte tereyağınız varsa tereyağı, margariniz varsa herhangi hangi yağdan koymak istiyorsanız koyabilirsiniz. Çiğden bir şekilde yapıyorum. Tuz çöktürüyor arkadaşlar, o yüzden kavurmanıza gerek kalmıyor. Bu şekilde karıştırdım. Tuzu, soğanın hepsi aroma olsun. Bu şekilde karıştırın. Yağımız eridi. Kenara çekelim. Soğumaya bırakalım. Evet, sıvı yağdan da koydum. Tereyağından bu şekilde eritebilirsiniz. Eğer tereyağınız yoksa margarin de koyabilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir yağdan eritebilirsiniz. Tereyağının içine birazcık sıvı yağ koydum. Hafif eriteceğim. Erittikten sonra altını kapatıyorum. Soğumaya bırakacağım arkadaşlar yağı. Evet, tavuk yağımı da arkadaşlar soğutun yağınızı. Bakın şöyle yağlıyorum fırçayla. Gayet güzel yağlayın ki ekmeğimiz de güzel olsun. Bunu bu tarafa atıyorum arkadaşlar böyle. Her tarafı eşit şekilde yağlansın.
Malzemesini de koyuyoruz şu şekilde. Bunu bu şekilde koydum. Yağlayalım. Bunu da bu şekilde koyuyoruz. Kapatıyoruz. Yanları da şu şekilde ister elinizle bastırın, isterseniz oklavayla bastırabilirsiniz arkadaşlar bu şekilde. Bunu bu şekilde koydum. Yağlayalım. Bunu da bu şekilde koyuyoruz. Kapatıyoruz. Yanları da şu şekilde ister elinizle bastırın, isterseniz oklavayla bastırabilirsiniz arkadaşlar bu şekilde. Evet arkadaşlar, çok büyük açtım bugün, çok güzel oldu, incecik kağıt gibi oldu. Gayet güzel oldu bu şekilde büyük büyük açın. Biraz altı piştikten sonra çevirmeye başlayın arkadaşlar bu şekilde. Eğer tavanız iki tanesi üstüne kapayın arkadaşlar. O çok güzel oluyor. Ben öyle yapıyorum. Kapamalı. Ben yanlışlıkla bu şekilde kızartın. Yağda bu şekilde kızartın. Çevire çevire yağladıktan sonra fazla da çok çevirmeyin arkadaşlar. Tavamı alıyorum. Bakın arkadaşlar, nar gibi kızarıyor. Mis gibi. Bakın. Kısık ateşte pişiriyorsunuz arkadaşlar. Fırının ocağınızın ateşine ona göre kendinize ayarlayabilirsiniz. Eğer çok hızlı yanıyorsa daha fazla kısın. Eğer fazla yanmıyorsa normal ateşte bu şekilde kızartabilirsiniz. Bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar siz de. El açması arkadaşlar gözlememiz bu şekilde açarsanız daha güzel oluyor. Sirkesinden azıcık yağ koyuyorsunuz. 2 bardak suyla alabildiği kadar unla tuz, bir tatlı kaşığı kadar. Bu şekilde siz de yapabilirsiniz arkadaşlar. Harika oldu.
Arkadaşlar bugün sizinle beraber gözleme yaptım. Çok güzel oldu. Umarım beğenirsiniz. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka videomda buluşmak üzere. Hoşçakalın.